You say you really know me. You're not afraid to show me what is in your eyes. So tell me about the rumors.
Ben İsmail Aktolga, Formet Çelik Kapı'nın dış ticaret yöneticisiyim. Formet Çelik Kapı bildiğiniz gibi sektörde kendisini farklılaştıran gerek ürün grubuyla, gerek satış ağıyla, gerek satış sonrası hizmetleriyle kendisini sektörde ön plana çıkarma gayretinde olan ve bunda da oldukça başarılı olduğunu düşündüğümüz firmamız. Hedef kitlemiz genelde bu tür ürünler iki grupta, iki segmentte alıcısı vardır. Bunlardan bir tanesi inşaat sektöründeki toplu konut yapanlar, müteahhit grupları. Yine bunun dışında da parakende sektöründe de son kullanıcı ürünümüzü alabilmekte. Ülkemizde oldukça geniş bir satış ağına sahibiz. Özellikle İstanbul bölgesi, Türkiye'nin tüm büyük şehirleri ve Türkiye'nin her köşesine ürünlerimizi kendi dağıtım kanalımızla ulaştırmaktayız.
No need to
Bir defa hem görüntü estetik yönüyle hem de teknik yönüyle diğer tüm firmalardan farklılaşan yönlerimiz var. Formet Çelik Kapı entegre çalışan bir firmadır. Ürünlerimizde kullandığımız birçok şey dışarıdan temin edildikten sonra ham madde kapı olarak çıkmaktadır. Tüm birimler, kapının imalat sürecindeki tüm işlemler fabrikamızın çatısı altında buluşmakta, işlenmekte ve son kullanıcıya sevk edilmektedir.
leave me this way.
Biz sektördeki ileri gelen bir firmayız, öyle diyeyim. Yani sektörümüzde bizi tanırlar. Buna rağmen biz ulusal fuarlara katılmıyorduk. İlk kez katılıyoruz şu anda. Genelde uluslararası fuarlara katılmaktayız. Fakat bu yıl politikamızda bir değişiklik yaparak yurt içi sektörel fuarda da yer aldık. Ama sonuç olarak memnuniyet verici oldu. Bizi tatmin edici oldu.
Is it real? Did I dream it? When I wake from this pain, is it true? Is it true? Is it over? Baby, did I die?
İhracatta da oldukça verimli bir yıl geçirdik. Şu anda 4 kıta